Xtreme Max 200 zincir dişli uygulaması. Arka dişlim 62, ön dişlim 14. Orijinal zinciri gerçekten rezalet bir zincir. Kullanmaya gerek yok. Zincire, dişliye vereceğiniz paraya değiyor. Son hızım 80-90 dedik. 5. viteste aşırı bir titreşim oluyor. Yani şöyle bir 60-70 kilometreye gitmek zulüm olur. Hiç gerek yok. Birinci vites gayet güzel oldu. Arazide yani rampa çıkarken, hatta inerken müthiş bir şey kazandırdı. Kabiliyet kazandırdı diyeyim. Çıkarken motor boğuluyordu birinci viteste. Şimdi gayet rahat bir şekilde çıkıyor. İnerken de şöyle bir faydası oluyor. Dişli oranı büyük olduğu için motor freni daha da fazla oluyor. İnerken sizin frene basmadan tekerin hareket etme hızı azalıyor.